Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle WhatsApp ikonu nasıl yapılır şeker hamurundan onu gösteriyor olacağım. Şimdi bunun için yeşil şeker hamuru, beyaz şeker hamuru ve taslak oluşturuyoruz. Şu an hızlandırılmış bir şekilde gösteriyorum. Daha sonra detaylarını paylaşıyor olacağım aynı videoda. Öncelikle harita metotla yapmış olduğumuz taslağımızı kesmekle işe başlıyoruz. Kenara alıp taslağımızı, yeşil şeker hamurumuzu açıyoruz merdanemiz yardımıyla. Ve üzerine taslağımızı alıp kesici yardımıyla kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz yeşil şeker hamurunun kenarında kalan çıkıntıları yine kesici yardımıyla düzleştiriyoruz. Ve hamurumuzu kenara alıp beyaz şeker hamurumuzu merdane yardımıyla açıyoruz. İçerisinin o yuvarlak bölümünü ve telefonlu bölümünü yapmak üzere işleme başlıyoruz. Yine makas yardımıyla yapmış olduğumuz taslağın içini kesiyoruz.
Yuvarlağımızın içini oymak için yine kesiciden yararlanıyoruz. Daha hassas, daha ince işçilik gerektirdiği için makas kullanmıyoruz burada. Kesmiş olduğumuz yuvarlak taslağı beyaz şeker hamurumuzun üzerine alıp yine kesici yardımıyla kesiyoruz. Yine şeklimizin iç kısmı için taslağımızdan yararlanıyoruz. Burada bir tık daha hassas davranıyoruz. Tabii keserken e, üzerindeki taslak kaymaya çalışıyor. Onu kaydırmadan kesmeye çalışıyoruz. Kestikten sonra içerisindeki fazlalık olan beyaz şeker hamurumuzu alıyoruz. Onu da kenara koyuyoruz. Şimdi yapmış olduğumuz, kes-, kesmiş olduğumuz şekli kesici yardımıyla kenarlarını düzeltiyoruz. Ve şimdi fırça yardımıyla suyumuzu sürüyoruz. Beyaz yuvarlağımızı alıp şeklimizin üzerine yapıştırıyoruz, ikonumuzun üzerine. Yapıştığından iyice emin olalım. Parmaklarımızla hafif dokunuşlarla yapıştırma işlemini gerçekleştiriyoruz.
Şu an ikonumuzun en sevimli kısmına geldik. Telefon bölümüne. Telefonumuzu yine kesici yardımıyla kesiyoruz. Kestikten sonra beyaz şeker hamurumuzu kullanacağız yine. Onu merdane yardımıyla açıp kestiğimiz taslağı üzerinde kalıbını çıkartıp yapmış olduğumuz ikonun üzerine yapıştırma işlemini gerçekleştireceğiz. Kesme işlemimiz bitti. Şimdi hamurumuzun üzerine alalım taslağımızı ve telefonumuzu hamurun üzerine koyup taslağını çıkarttıktan sonra ikonumuzun üzerine yapıştırabiliriz. Şu an kesici yardımıyla telefon şeklini çıkartmaya çalışıyoruz. Fırçamızı alıp telefon boyutu kadar suyumuzu sürüp telefonumuzu alıyoruz ve yapıştırmaya başlıyoruz.
Ve yaptığımız şekil oluştu. WhatsApp ikonu. Yapmış olduğum şekli beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Farklı şekillerde, farklı modellerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.